Sultan Sarayları Gösteri Merkezi'nin müdürü Burhan Kaya'nın annesi ve televizyonumuz çalışanlarından Esra Nur Kaya'nın babaannesi 75 yaşındaki Kamile Kaya vefat etti.
Yeter abi. Bırak şey ya. Oğlum bırak.
Uzun süredir kalp yetmezliği nedeniyle tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden Kamile Kaya için merkeze bağlı Yeni Konak Köyü'nde cenaze namazı kılındı.
Merhumeye akraba, hısım olarak, yakın komşular olarak haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
İkindi namazını mütakip kılınan cenaze namazına çok sayıda vatandaş katıldı. Merhume Kamile Kaya kılınan cenaze namazının ardından Yeni Konak Köyü mezarlığında defnedildi. Kaya ailesi taziyeleri Beyzade Camii'nde kabul edecek. Kanal Fırat Televizyonu olarak merhume Kamile Kaya'ya Allah'tan rahmet, mesai arkadaşımız Esra Nur Kaya ve Sultan Sarayları Gösteri Merkezi Müdürü Burhan Kaya'ya başsağlığı ve sabır dileriz.
Yol bu. Başka yol yok.
Acele etme. Yavaş yavaş.
Abi yavaş, burayı indirin. Burayı indirin.